Karı koca boşandığında çocukların velayet hakkı kimdedir? Hanefi mezhebine göre karı koca boşandığı zaman da çocukların velayet hakkının kimde olup olmayacağı mesele, meselesi hidane babında, yani nikah babının sonunda, nafaka babından önce hidane babında değerlendirilmektedir. Ve Hanefi mezhebinde genel kural şu şekildedir. Karı koca boşandığında erkek çocuk kendisi yiyip içinceye kadar ve tuvalet ihtiyacını kendisi giderinceye kadar annede kalır ve velayet hakkı annededir. Kız çocuğu ise buluğ çağına erinceye kadar velayet hakkı annededir. Daha sonrasında da babaya geçer. Bunu kitaplarımız şu şekilde illetlendirirler. Ee, çocuğun, erkek çocuğunun tuvalet ihtiyacını, yemesini içmesini öğrendikten sonra babanın yanına geçer. Tabiri caizse erkek erkeğin yanında, erkeğin nezaretinde adam olmayı, erkek olmayı öğrenir. Kız çocuğunun buluğdan öncesi ve buluğdan sonrası ayrımı da kitaplarımızda şu şekilde geçer. Kız artık buluğdan sonrasında büyümesinden dolayı iffetli ve namuslu ve korunan bir bayan olması gerektiğinden dolayı koruma ve muhafazada babanın yanında olacağından dolayı babanın yanında olur. Buluğdan sonra onun için babanın yanına geçer kız çocuğu. Burada yani annede erkek çocuğunda tuvalet ihtiyacına kadar, kız çocuğunda buluğ çağına kadarki olan bu süreçte eğer anne başka biriyle evlenecek olursa bu durumda annenin bu hakkı düşmüş olur. Yani artık babaya geçmiş olur. Bununla alakalı Allah Resulü'nden rivayet edilen hadis-i şerifte sahabe efendi, sahabeden bir hanım annemiz Allah Resulüne gelir. Ey Allah'ın Resulü, bu çocuk benim karnımdan beslendi. Bu çocuğa ben tabiri caizse yuva bendim, kendimdim hamileyken. Sonrasında bu çocuk benim sütümle sulandı. Ve bu çocuk bu şekilde hep benden besleniyorken babası şu an onu bana vermemekle tehdit ediyor. Deyince Efendimiz o hanım annemize, sahabe annemize sen evleninceye kadar çocuk senin hakkındır buyurur. Bundan dolayı Hanefi mezhebine göre anne evlenecek olursa hak babaya geçecektir. Anne evlendikten sonra bu süre zarfında da olsa babaya geçiyordur. Ama evlenmeyecek olursa bu süre zarfları beklenir. Erkekte tuvalet ihtiyacı, kız sözünde buluğ e, çağına kadar beklenmektedir. Bu hidane ile alakalı, hatta annenin şey meselesiyle alakalı, hidanede bu bakım süreci içerisindeki bütün masraflar ister anne tarafında olsun ister baba tarafında olsun babaya aittir. Annenin çocuğunun nafakasını sağlama gibi bir ihtiyacı veya bir zorunluluğu söz konusu değildir. İslam hukukunda çocuğunun bütün masrafı babanındır. Hatta fıkıh kitaplarımız çocuğa bakacak biri olmaması durumunda annenin bir de babadan ekstra bakım masrafı olma, alıp almama hakkını tartışırlar. Ve çocuğa parasız kimse bakmayacak olursa, aynı bedelden anne bakacak olursa alabileceğini söylerler.
Yani onun için annenin burada bakımla alakalı hiçbir türlü bir sorumluluğu yoktur. Sorumluluğun tamamı babaya aittir. Bütün mali külfetler babaya aittir. Bunun dışında Hanefi mezhebine göre annenin veya babanın bu süreçler içerisindeki velayet hakkına tesir eden bir diğer durumda bunların çocukların ahlakını bozacak veya çocukların e, harama düşmesine sebep olacak çevrelerinin veya kendilerinin bu şekilde şahıslar olmasıdır. Söz gelimi bir anne ki Allah muhafaza çocuğuna haramı öğretiyor, işte içki içmeyi öğretiyor veya e, gayrimeşru şeyleri öğretiyor. Bir baba ki çocuğu onun yanında içki içmeyi, küfrü, osunu, busunu, tamamen ahlaksızlığı, hayasızlığı öğreniyor. Bu durumlarda da velayet hakkındaki bu süre iptal edilip diğer velayet sahipleri kimlerse onlara verilecektir. Yani sırf süre zarfı içerisinde bu hak ona ait diye bu şekilde çocuğa gayrimeşru şeyleri öğretmesine veya çocuğun onun yanında kalma zorunluluğu da söz konusu değildir İslam hukukunda. Çocuğa zarar verme ihtimali an olduğu an şer'i mahkeme alır onu diğer velayet sahiplerine verebilecektir. Onun için toparlayacak olursak İslam hukukunda ayrılma durumunda, boşanma durumunda çocuğunun velayet hakkı erkek çocuğunda kendi başına yiyip içince veya tuvalet ihtiyacını giderince kadardır. Kız çocuğunda ise buluğ çağına erinceye kadardır. Bundan sonrasında e, velayet babaya aittir. E, ve velayet esnasındaki bu çocuk küçük olması durumundaki çocuğun bütün masrafları da aynı şekilde babaya aittir.